Çocuklar nasihat dinlemede bazen, bazen değil aslında çoğu zaman hiç başarılı değiller. Nasihat dinlemede, söz dinlemede, laf dinlemede, değil mi? Hiç başarılı değiller. Fakat bir konuda başarıyı bırakın şeyler böyle hani uzmanlar bir konuda. Hangi konuda biliyor musunuz? Örnek alma konusunda uzmanlar. Her biri birer uzman. Fotokopi makinesi gibi çalışıyorlar. Söylediklerinizi dinlemezler, nasihatlerinizi dinlemezler, dinlemeyebilirler diyelim. Hadi arada bir dinledikleri olsun. Ancak böyle yaptığınız bütün davranışları birebir kopyalarlar, birebir aynısı olurlar. Birçok danışanla görüşüyorum, bazen şunu söylüyorlar. Diyor ki, ya diyor, bir bakıyorum diyor çocuğumla iletişimde sanki annemi kopyalıyorum ben. Annemin verdiği cevaplar bunlar. Annemin kullandığı kelimeler bunlar. Farkında bile değilim. Anneme dönüşmüşüm diyor. Öbürü babama dönüşmüşüm diyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü çocuk yeni doğduğunda beyinde kayıtlı bir şey yok. Güdüsel olarak yaptığı davranışlar var. Emme, yutma, arama, ağlama refleksiyle doğuyor, tamam. Ama bilgi kayıtlı değil. İlk bilgiler oluşmaya başladığında ilk yolaklar oluşuyor, sinaptik bağlantılar oluşuyor. Beyinde bir şeyler yazılmaya başlıyor. Hani şöyle düşünün, suyun yatağının oluşmaya başladığı yer. Yeni bir su çıktığını düşünün, su kaynağı. Oradan bir yatak oluşuyor sonrasında. Sonra buradan ne kadar su çıkarsa çıksın hep bu yataktan devam ediyor. O yatağı takip ediyor. O yüzden ilk öğrenmeler önemli. İlk oluşumlar önemli. Sonrası hep onun üstüne bina ediliyor. İlk oluşumlar dediğimiz yerde işte ailesi, anne babasının dizinin dibi. Onlardan gördüğü şeyler, onlardan duyduğu şeyler, onlardan kokladığı şeyler. Sizin kokunuz çocuğun üzerine siniyor.